EYT açıklandı. EYT düzenlemesi şartları neler, yaş şartı var mı? İşte, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı EYT yasası. EYT son dakika. Emeklilikte yaşa takılanlar yasası gündemde yerini korurken Vedat Bilgin, bu hafta için işaret etmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, çarşamba akşamı EYT düzenlemesini açıkladı. EYT'de son durum merakla beklenilen, EYT şartları, yaş sınırı gibi detaylarda açıklama ile netlik kazandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, görüşmenin ardından 19.45'te EYT yasası düzenlemesini paylaştı. Peki, EYT yaş şartı var mı, kimleri kapsayacak? EYT konusunda araştırmalar devam ediyor. Milyonlarca kişinin merakla beklediği EYT yasası hakkında kabine toplantısı sonrasında açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamasında yılbaşından önce EYT'yi gündemimizden çıkaracağız ifadelerini kullanırken Çalışma Bakanı Vedat Bilgin ise toplantı sonrası basın mensuplarına EYT düzenlemesini bu hafta içerisinde açıklayacağız, yaş şartı olup olmayacağını da o gün duyuracağız demişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 28 Aralık akşamı EYT düzenlemesini kamuoyuyla paylaştı. İşte, konuşmasından satır başları, EYT olarak bilinen bu düzenleme uzun ve kapsamlı bir çalışmanın ardından nihai halini almıştır. Bilindiği gibi ülkemizdeki sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilir, makul ve adil bir seviyeye getirilmesi hususunda çok önemli reformlara imza atmış bir hükümetiz. Gerçeklerden kopuk uygulamalar sebebiyle sosyal güvenlik sistemimizi yönetilebilir bir hale getirmek için çok çalıştık. Bizden önceki dönemde 1999 Eylül'de yürürlüğe giren adımları dünyamızın ve ülkemizin hakikatlerine uygun şekilde 2008 yılında daha ileriye taşıdık. 1999 düzenlemesine göre emeklilikte yıl ve prim günü şartını doldurduğu halde yaş şartı sebebiyle beklemek zorunda kalan çalışanlarımızın talepleridir. Prensip olarak 20 veya 25 yıl çalışmış bir kişinin çalıştığı süreden çok daha uzun bir dönem emekli maaş alabileceği sistemin sürdürülebilir olmadığına inanıyoruz. Sistemin idamesine zarar vermeden uzunca bir süre böyle bir düzenlemeye sıcak bakmadık. Bu yaklaşımımızdaki amaç asla çalışanlarımızın haklarının tesliminin önüne geçmek değildir. 85 milyon hep birlikte geleceğimizi düşündüğümüz için konuyu derinlemesine incelemeden, hesabını sağlamca yapmadan herhangi bir taahhüt altına girmek istemedik. Hemen ilgili kurumlarımıza talimatını vererek çalışmaları başlattık. Küresel krizin ülkemize etkileri sebebiyle sabit gelirli vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu yüksek oranlı asgari ücret, emekli maaşı artışlarıyla zaten gösterdik, gösteriyoruz. Geçtiğimiz hafta duyurduğumuz asgari ücret rakamı bu iradenin tezahürüdür. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.